Şanlıurfa insanlık tarihini değiştirmeye devam ediyor. Göbekli Tepe'ye kırk beş kilometre mesafedeki yeni kazı alanı insanlık tarihini on iki bin yıl kadar geriye götürdü. Karahantepe'de tarihin seyri yeniden değişiyor. İlk kez bin dokuz yüz doksan yedide keşfedilen alanda kazı faaliyetleri iki bin on dokuzun sonlarında başladı. Şimdiye kadar iki yüz elliden fazla dikili taş bulundu. Çoğunluğu T formundaki eserlerin genellikle insan formunda olduğu, bazılarının leopar şeklinde, bazılarının ise sırtında leopar taşıyan insan şeklinde olduğu görüldü. Şimdiye kadar elde edilen bulgulara göre bölgede yoğun yerleşim birimleri olduğu anlaşıldı. Uzmanlar bölgenin Göbekli Tepe'den üç bin sene önce kullanıldığını düşünüyor. Bu da demek oluyor ki Göbekli Tepe ve Karahantepe'nin bulunduğu Şanlıurfa bölgesi tarihi değiştirmeye devam ediyor. Bunun gibi bilgiler için bizi takip etmeyi ve düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın.
Daha fazlası için G Z T uygulamasını indirmeyi unutma.